Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Gördüğünüz gibi hemen otuz bir seviyem bile hiç görmeyin. <laughs> Tam gaz girelim, uzun sürmesin video. Kötü oynarsam da lütfen şey yapmayın ya, yorumlara eksik yazmayın. Yoksa vallahi bırakırım ağlamaktan. <laughs>
Karşılaşma bulundu.
Şöyle hemen bir Reyna seçelim. Ve bekleyelim. Karşı takım da seçsin, başlayacağız. Girilmesi çok uzun sürüyor ya. Adamlar Sage, Reyna, Clove, Skye ve Jett, biz Jett, Neon, Sage, Phoenix ve ben Reyna.
Bugün ışıyanların günü. Nihayet gücümüzü kullanmak için
Şerif
Selamünaleyküm gençler.
özgürüz.
Anam anam.
Aleykümselam.
Gö Otonya,
Nasılsınız?
İyi.
otonuyoruz.
Allah'a şükürler olsun.
Adamlar mı tro- Aynen. E, arkadaşlar adamları mı trollesem ya?
Dayı sen nasılsın?
Adamlar mı trollesem? Oğlum trollemeyin, video çekiyorum ya, tamam mı?
Benim değil kanka, Sage'in o Sage'in.
Teçhizat lazım.
Dedik iyi ki anlamayın.
Çoğu desenim var ya.
Gel gel bakayım sana, gel jet atayım gel.
Oğlum si size bir şey diyeceğim, trollemeyin çünkü şu an video çekiyorum da.
Jet Aa, yok ya. Trollemiyoruz.
İstenmesini istiyorum çünkü her zaman üç isteniyor.
Giriyoruz üç.
Onu. Oğlum chat neydi lan öyle?
Öldük.
Adamlar şey çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canlar biraz
Sorry, sorry.
Spike B'de düştü.
Ah be, Sage yapamadı.
Eğim.
Yok öyle bir şey.
Yükle ve ateşle.
Onlar da konuşuyor zaten.
Bu kadar basit.
Eğim ne ya?
Kanka vurdum vurdum. Kes lan sen. Böyle.
Lan.
Büyük kavga çıktı arkadaşlar.
Başım ağrıyor zaten.
Dolduruyorum.
Sanki sen çok vurmuşsun kanka. Bela atmışsın da.
Büyük kavga çıktı.
Neyse sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ben de.
Dolduruyorum.
Bir tane adamı vuramadık diye boş yapma senin belanı.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şeyler diyorlar.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Şey a- aynası var mı bizde?
Seslerini.
Jet, Jet bir bak Jet. Aynası mı?
Ne oldu? Ne?
Yok mu?
Dikkat!
Bıçaklar aynı mı?
Yok.
B'de biri var.
Ha bıçaklar mı? Yok aynı değil.
Nasıl nasıl aynı değil?
Lan oğlum o da Gaya o da Gaya işte aynı.
Ortada düşman görüldü.
Ha.
Hadi hadi hadi.
Ha biri banka biri hançer.
Tam kafadan.
Ya bir şey yapıyorum ya.
Hançer biri.
Seninki nasıl tekli? Benimki tekli ikili.
Bir şey yapıyorum arkadaşlar ya.
Ha ikili mi seninki?
Of of. Adamlar zaten bir dakika.
Kanka başka renk,
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
bu renk açan.
Spike ortada düştü.
Heh, tamam böyle.
Hızlı hızlı.
Adamlar çok enti.
Kanka bu renk yükseltmeden açılmıyor zaten.
Karşılarında beni bulacaklar.
Vandalımız aynı mı ona bakalım. Çek vandalı.
Sana bir bandına bakayım ben.
Ar- Arkadaşlar Reyna'nın yaptığı çok ayıp değil mi ya? <laughs> Şimdi Vandal adamları yok edeceğim.
İşte.
Bizimkiler de orada parça veriyor.
Kusura bakma da bandını al. Bir, bir sonraki yer, bir sonraki.
Hop yukarı.
Evet, tamam.
Dikkat!
Gözlerini kapatalım.
O adamların Reyna ulti doldurdu.
Gözlere dikkat!
Ben daha bir şey yapayım.
Gözlere dikkat!
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Buraya ben kolluyorum. Sen sakin ol.
Korkudan da oynayamıyorum. <laughs> Or arkadan gelmiş ya. Chat'in değil şaka arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bizim Sage de orada tur çalı turşu.
Hani iki.
Tursu.
Aa.
Gençler, seyircinin başı ağrıyor da.
Son otuz saniye.
Ha,
Taraf değiştirmeden önce son
Oğlum başı ağrıyorsa niye maça?
Kanka zaten tam gaz, tam gaz.
İsteler.
İste istesen iste.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Küfür etmek istemiyorum. O öyle bir başım ağrıyor.
Hadi hadi hadi.
Senin burada ananı ters yatırıp önden
Ha, kanka sen sen daha en son en sonundaki bir şey ya.
Tövbe tövbe oğlum, küfür etmeyin.
Tam gaz. Bana bırak böyle.
Oğlum küfür etmeyin, tövbe tövbe.
O zaman boş konuşma.
Hadi biraz hareket.
Ortada birden fazla düşman.
Sage can. Geliyorum sana.
Bariyer kuruldu.
B'de biri var.
Hadi bakalım.
Yakar. Dikkat. Burası.
Kızardı. Bu üç.
Tam bana hiç gelme. Ben hepsini alıyorum. Şey yukarıda yukarıda.
Bir düşman kaldı.
O, oğlum skin ne lan böyle?
Sakin ol canım.
Ama galiba
Helal.
Hadi görüşürüz. Çok güzeldi.
Taraf değiştiriliyor.
Biz çok daha kötülerinden döndük.
Hadi Minecraft'ın en korkunç modunu oynadık kanka.
Oğlum bir
Bir bağırıyorum gece gece var ya.
Hayır. Aşağıdan A, düştüm ya.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Siz, siz B'ye gidin. B'yi koruyun. Biz A'dayız. A'da, A'da arkalarız.
Phoenix bloklama.
Dikkat. Dolduruyorum.
B'de düşman var.
Eğer şey nesin ya öyle sen.
Hepsi B'de, hepsi B'de ona göre.
Dikkat edin.
Helalsin oğlum.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. B'de biri var.
A'ya gelin, A'ya gelin, A'ya gelin. Spike burada, Spike burada, A'ya gelin. Ben burada pusacağım kanka.
Adamlar B'de bizi yok etti.
Kanka Spike hani burada ya.
Arkadaşlar Oy.
Bir düşman kaldı.
Şete bak. Şet.
Oo, B içinde.
Hadi oğlum. Alırsınız.
Oğlum B B adamlar B.
Spike bize, Spike, Spike bizde.
Tamam Spike sizde. Okey bekle orada.
Senin yanından geliyor kanka.
Gelme gelme. Gitme Sage oraya.
Arkadaşlar oğlum çok konuşuyorum.
Koşacak.
Son otuz saniye.
Geldi. Bekle. Çık. Çık. Çık.
Direnmeyi bırak.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
İşte öyle adam alırız kanka. Kafasını alırız. Çeviririz oyunu biz.
O sırada iki tur üst üste kaybed kaybediyoruz.
Ege, Ege
Phoenix çık oradan, bloklama beni.
Ege Çınar sakin ol.
Olmayacağım.
Keyfin bilir.
A'dalar.
A'ya girmişler.
Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Hayır. Oğlum Sky çok güzel.
Ben kaçar.
Kime çarptığının farkında değil.
Vandal Vandal var mı yerde?
Ne diyorsun Reyna kanka kendi kendine ya?
Patlamalar hiç benlik değil. Denedim.
Sağ ol.
Aa.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar Sky çok komik. <laughs> Çok komikti ya.
Dolduruyorum.
<laughs> Çok komik öldü. Adam gidiyordu, bana çarptı. Sonra hala gitti. Ben de Şerif'le çok yaptım. <laughs> Ben biraz kill almak için Guardian seçeceğim ya.
Buyursunlar.
Bu, Buradaki tam gazdan sonra da video bitecek.
Hazırız.
Titriyecekler.
Buradalar.
Hızlı hızlı. Şok ver.
Arkana dikkat Reyna.
B'de düşman var. B'de düşman var.
Kör ahmaklar.
Mid birisi mid.
Av başladı. Kör ahmaklar.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yürü.
Hadi yaparsın Neon. He.
Neon ne yasa yapıyor ya? on dört canı nasıl yapacak?
Belki hepsine H S atardın.
Son sayı.
Yakışıklı suratına dikkat. Tamam mı Phoenix? Biri bunu alabilir mi?
Çıkma sen arkada dur.
Dolduruyorum. Ben kaçar.
Titreyin. Kaçın.
Bak birisini alayım yeter. Birisini alayım. Sadece birisini alayım yeter. Ulti gelsin yeter.
Hepsi
Geliyoruz geliyoruz gel. Aa, aa, aa.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yok ya siktir.
Böcek.
Heaven'da birisi var.
Gözlerini kapatalım.
Bir tane daha var.
Seç can, seç can versene. Seç Allah rızası için can ver.
yirmi beş saniyesi var kanka canım. Kendine basmış.
He, tamam bilmiyordum da.
Spike yerleştirildi.
Hadi yaparsınız.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın sen alırsın. Güveniyorum sana.
Hadi chat yaparsın.
Sağda sağda.
Ve,
Saldıranlar kazandı. Av başladı.
ve kaybettik. Hmm. Ve bugünkü VALORANT deneyimimiz de böyleydi arkadaşlar. Hadi görüşürüz.